Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. JavaScript dersimizin bu bölümünde sizlere aritmetik operatörleri anlatacağım arkadaşlar. Ee, başlayalım hemen. Örneklerle göstereyim, daha mantıklı olacaktır. Mesela var, e, P H P hocam diyelim. Bir tane P H P hocam değişkeni tanımlıyorum. Buna on diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu mesela elli elli arttırmak istiyorum. yüz yüz arttırmak istiyorum. E, loop'lar var arkadaşlar. E, ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Yani döngüler var. E, onlarla yapabiliriz. Fakat sadece bir sefer arttıracağız bu dersimizde. Mesela elli arttırmak istiyorum. Ne yapacağım? Var. E, pardon var demiyorum. P H P hocam diyorum. Artı eşittir elli diyorum buraya. Bu şu anlama geliyor. P H P hocam şu anlama gö-, aşağıda göstereyim. P H P hocam eşittir P H P, P H P, P H P her neyse P H P artı elli anlamına geliyor. Yani P H P, P H P hocamın değeri kaç? on. on artı elli altmış oluyor. Yani şunun kısa yolu bu oluyor. Aynı şekilde eksisi, artısı, e, yüzdelisi, çarpılısı da var. Yani bölmesi, toplaması, çıkarması da mevcut. Şimdi şöyle yapalım. Document nokta write diyelim. Document nokta write diyelim. Şuraya P H P hocamı yapıştıralım. Evet. Şimdi bakalım, sayfayı yeniliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altmış sonucunu aldım. Aynı şekilde, e, bunu çıkartırsam bakalım çıkartınca kaç olacak? Gördüğünüz gibi eksi kırk çarparsam, çarparsam beş yüz, bölersem yine on verecektir. Evet, pardon. Şöyle yapalım. Ee, neredeydi? Hı. Şöyle run, launch diyelim. Tam konumunu bilmiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hayır, sıfır virgül iki verdi. Tamam. Evet, görmüş olduğunuz gibi matematiğim pek iyi değil. Yüzde diyelim bakalım arkadaşlar. Bölelim. E, modunu alalım. on modunu aldı. Pardon, modla karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi on modunu aldı. Onun haricinde şöyle yapabiliriz. Artı şöyle yapalım bakalım. Değişik değişik şeyler verelim. Değerler verelim. elli artsın. Sonra işte mesela yirmi, şöyle yirmi tıklayabilirsem yirmi iki azaltsın. Nasıl azaltacağız? <laughs> Ondan sonra, e, çarpsın. Neyle çarpsın? Mesela kırk dört ile çarpsın. Sonra da bölsün.
Bölsün. Modunu almayacağım arkadaşlar. üçe bölsün. Sonuç kaç tahmin edebiliyor musunuz? Tabii ki edemiyorsunuz. Bakalım sonuç kaçmış arkadaşlar. Ne yapacak? Toplayacak, çıkaracak, çarpacak, bölecek. ona. Her seferinde. Ee, ne yapacak? ona elli ekleyecek. altmış. altmıştan yirmi ikiyi çıkaracak. Kaçsa artık. Sonra e, devam edecek öyle öyle. Evet, devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz elli yedi virgül bilmem küs, e, küsüratlı bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Evet, bu dersimizde bu kadar olsun. Böylelikle aritmatik operatörleri, aritmatik işlemleri de göstermiş oldum sizlere arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.